Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere kendimi ve kanalımı tanıtacağım. Arkadaşlar ben 6 Nisan 1995 yılında Samsun ili Salıpazarı ilçesinde dünyaya geldim. İlkokul hayatımı ilçede tamamladım. Lise ve üniversite hayatımı ise Samsun'da tamamladım arkadaşlar. Liseyi Samsun İlk Adım Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Üniversite olarak da arkadaşlar yine aynı şehirde Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü mezunuyum arkadaşlar. Mesleğim aktif bir işte çalışmıyorum. Mesleğim de yok. Atama bekliyorum. Aynı zamanda okuduğum bölümden de arkadaşlar yüksek lisans yapacağım ve bununla ilgili de mülakatlara çalışıyorum arkadaşlar. YouTube hayatıma gelecek olursak benim YouTube serüvenim 2016 yılında General Mobile Discovery 2 adlı telefonu almakla oldu. YouTube videoları olarak arkadaşlar bir iki şarkı söyledim, videolar oldu arkadaşlar. Sonra o telefon patladı, anakartı falan elimde yandı. Ve o hesaba erişim sağlayamadım. Hala da siz değerli takipçilerim YouTube arama motoruna Umut Memiş olarak çıktığında benim söylediğim şarkılar gelirse bil ki o 2016 yılından kalma YouTube kanalımındır arkadaşlar. <laughs> Lütfen o videoları şikayet ediniz. Neyse. Sonraki ürün inceleme adlı diğer bir YouTube kanalımda arkadaşlar 2018 yılında başladı. Samsung Galaxy J7 Prime almayla başladı arkadaşlar. Ürün inceleme ve nasıl yapıldığı ilgili bilgiler edindiğimi öğrenince yeni bir YouTube kanalı açmayı düşündüm. Onunla ilgili de videolar çekiyordum arkadaşlar ve özel sorunlardan dolayı videoları sildim. Sonra tekrar yükledim, karar verdim ve şu anda aktif olarak YouTube'da YouTuber mı diyelim yoksa size yardım etmeye çalışan bilgilendirici birisi mi diyelim. Öyle şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videolar konusuna gelecek olursak A101, BİM gibi aktüel marketlerde aktüel ürünleri ya da bir arkadaşımın eşimin, dostumun hediye ettiği ürünleri ya da benim parayla aldığım dijital ürünlerin incelemesini yapacağım arkadaşlar. Yapıyorum da aktif olarak. Ve nasıl yapılırla ilgili videolar çekiyorum. Bu nasıl yapılır videolarda mesela arkadaşlar abone ol butonu nasıl yapılır? İşte pratik bilgiler nasıl yapılır? Mesela Instagram hikayeyi gönderi ekleme falan gibi birkaç gizli özellikler nasıl yapıldığını ve cep telefonlarının bilinmeyen özelliklerin nasıl olduğunu ortaya çıkarıyorum arkadaşlar. Benim bunda yapmak amacım bilgisayarda, PC'de yapılan şeyleri cep telefonunda. Bende Samsung A71 var arkadaşlar. Bunda nasıl yapıldığını gösteriyorum. Belki de diğer YouTuber'lardan ayıran özelliğim buydur benim. Anlatacaklarım bu kadardır. Ürün inceleme ve nasıl yapılır artık videolarda görüşürüz arkadaşlar. Umarım kanal tanıtım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.